Hıncal Uluç. Var mı onun yazısı?
Bende yok hocam maşallah.
O çocukcağız ee, mazlum çocuk ya da vefat etti. Su testisi su yolunda kırılır diye çocuğa. <clears throat> Nasıl bir üslup bu ya? Vefat eden bir insan arkasında böyle konuşulur mu? Annesi babası çocuk, yani kadın çok perişan vaziyette. Öyle bir konumda bu kadar böyle onur kırıcı, bu kadar rencide edici bir üslup kullanılır mı? Allah rahmet etsin dersin. Değil mi? Allah geride kalanlara başsağlığı versin dersin. Ama tabii onun anlatmak istediği çok var. Şimdi o çocuk biraz hayat dolu, neşeli bir tipti bildiğim kadarıyla. Ee, bir de e, sosyete içinde de tanınan bir tipti. Onun vefatı tabii sosyeteyi çok sarstı. Gençliği de çok sarstı. Yani böyle eğlenceci, alemci olan kesimi de çok sarstı. Onun ölmesine Hıncal Uluç kızmış olabilir. Yani milletin neşesini kaçırdın, şevkimizi kaçırdın. Tam eğlenirken, hmm. değil mi? Bir, birden bütün herkesin ağzının tadını kaçırdın ve ölümü hatırlattın herkese. Allah'ı hatırlattın. Eğer Hıncal Uluç ona sahip çıkarsa e, gençler üzerindeki acı ve etki yüksek olacak. Çünkü sevilen bir insanın vefatı sarsar toplumu. Çok etkiler. Ama su testisi su yolunda kırıldı, bırakın onu canım, işte ölmüş gitmiş, iyi olmuş gibi haşa bir üslup kullanırsa o acı bir kısım kalplerde, ruhlarda ortadan kalkar. Çünkü sıradan bir insan hak etmiş, haşa yani belasını bulmuş der gibi bir üslup kullanırsa onda ibret alma ve acıma, şefkat duyguları kalkar o şahısta. Artık o ona değer vermez, önemsiz görür. Göya kendi aklınca böyle bir atraksiyon yapmak istedi. Neşesi kaçmıştır onun. O alemci olduğu için o. Böyle tam viski içerken, eğlenirken falan böyle. Ondan sonra neyse şimdi onun başka detayları vardı, onu da söyleyecektim ama şimdi söylemeyeyim. <clears throat> Neşesini kaçırdığı için ve <clears throat> kendi topluluğu <clears throat> kendi topluluğu içinde olduğu için, yani kendi çevresi içerisinde olduğu için bu olay, e, yani onun haşa böyle münasebetsizlik yaptığını düşünüyor. Yani ağzımı tam eğlenirken hani var ya böyle rakı meclisinde falan birisi bir olay çıkartır. Adamlar ya neşemizi kaçırdın akşam akşam derler. Bütün sorun onun neşesini kaçması, aslında ona karşı olduğundan değil. Yani eğer yaşamış olsaydı ona çok saygı sevgi göstertirdi. Yani inanın bana çok saygı gösterdi. Öyle bir şey demezdi. Vefat ettiği için ve gençliği sarstığı için, insanların birçok insan neşesini kaçırıp ölümü düşündürttüğü için ona öfkelenmiştir.
Yani kızgınlığının nedeni bu. Onun için gözünden silip insanların da gözünde silmek için böyle bir üslup kullanıyor. Mazlum kendi halinde bir genç kız o. Ne olabilir, hatalar, eksikleri olabilir. Ama birisi vefat ettiğince, ettiğinde Allah rahmet etsinler değil mi? Annesine babasına başsağlığı diler. Kadıncağız ben gördüm televizyonda var gücüyle bağırıyor, yazık yani. Ağlıyor. İnsan gider teskin eder. Değil mi? O dersin inşallah cennete gitmiştir. Siz de cennete gidersiniz.
İnşallah.
Değil mi? E, hayat son, hepimiz vefat edeceğiz diye insan gönlünü alacak bir üslup kullanır. Şimdi o kadar acılı bir insan eline, şimdi gazete e, nerede o yazısı?
O yazı, bu yazı sonunda söylediğiniz cümleye getireyim hocam.
Astım hastasıymış, evet orası.
Astım hastası mı? Fena halde sar, sarhoşmuş. Bilinen o. Alkol mü? Son zamanlarda zararı bilimsel araştırmalara konu olan bir nevi doping, enerji içeceklerin aşırı kullanılması mı? Uyuşturucu mu? O gün içinde adli, adli tıp, on gün içinde adli tıp gerçeği açıklayacakmış, öğreneceğiz. Ama benim görüşüm değişmeyecek. Defne'nin ölümü tipik bir su testisi su yolunda kullanıldığı olayıdır. Ulan sen içmiyor musun? Gece gündüz sen de içiyorsun.
Tabii.
Genç kızları kucağına oturtturuyor. Orası bu, yani e, yarı çıplak genç kızlara resim çektiriyorsun. Değil mi? Alem, cümbüş hepsi var sende. Her türlü ortama giriyorsun aşağı yukarı.
Evet.
Sen şimdi bir yerde vefat etsen, biz desek ki su testisi su yolunda kırıldı, bu yakışık alır mı? Ondan ne farkın var senin? Defne'nin, çocuğun, onun e, e, tavrından, hayatından ne farkın var? O alkol alıyorsa sen de alıyorsun alkol. İçiyorsa sen de içiyorsun. O eğlence mekanlarına gidiyorsa sen de gidiyorsun. O diskoya gidiyorsa sen de gidiyorsun. Hepsini yapıyorsun. Hatta daha da fazlasını yapıyorsun.
Evet.
Sana kimse diyor mu su testisi diye?
Hı hı.
Değil mi?
Haklısınız.
Ne kadar ayıp ya.
Çok ayıp bir şey yani.
Annesi kadıncağız fenalık geçiriyor. Değil mi orada? Bu, bunun üstüne o kadın onu okursa ne olur ya? Ailesi ne olur o çocuğun?
Yani eşi çocuğu onlara yazık her şeyden önce.
Yazık, günah değil mi? Ne kadar onur kırıcı bir ifade ya.
Evet hocam.
Ne kadar acayip yani. Velev ki mesela Allah esirgesin var diyelim o doping içeceğini içmiş olsa bile. Bu şamatası yapılacak bir şey değil ki. Olabilir, insanlık hali, hata da yapabilir. Bunu basına yansıtmak, böyle insanın kafasında kuşku meydana getirmek yakışık alacak bir şey mi?
Hayır.
Astım hastası olabilir, mümkün. Yani hakikaten tıkanmıştır çocuk. Bir şekilde e, başka kalbinde de rahatsız olabilir. Efendim, enfarktüs geçirmiş de olabilir. Birçok şey olabilir. Yani hiç görülmemiş bir vaka değil ki. Yani tıp e, yönüne incelendiğinde ortaya çıkar. Ama biz bunun e, yani açıklanmasının peşinde değiliz.
Biz sadece Allah rahmet etsin demekte mükellefiz.
Kesinlikle.
Ama çocuk yani genç kız cahil olabilir, eksiklikleri olabilir ama neşeli olur. Ben görüyordum öyle hopluyor, zıplıyor falan, neşeli falan bir şeydi. Kendince etrafı insanları neşelendirmeye çalışıyor. Eksiği kusuru olabilir yani. Birçok insan eksiği kusuru. Ama böyle üslup kullanılmaz. Sen barlara gidiyorsun, eğlence mekanlarına gidiyorsun. Alkolün her türlüsünü kullanıyor aşağı yukarı. Elinde, birinde puro, birinde viski bardağı. İsterse ispat edeyim yani bir sürü, birçok resmim var. Ee, bu çocuğa kullandığı üslup neşesini kaçırması, başka bir şey yok. Keyfini kaçırdı. Böyle, böyle üslup kullanınca da e, içindeki o rahatsızlık göğe gitmiş oluyor ve arkada çevresinde de onu konuşacak. Diyecek ya su testi su yolunda kırıldı, boş verin falan diyecekler. Çünkü her nereye gitse bu konu açılacağı için bu konudan kurtulmak ve keyfinin kaçmaması onun için esas oluyor. Yani bu tip insanların hemen hemen hepsinde bu kafa vardır. Keyfinin kaçmasını istemez. Adamın babası dahi ölse keyfinin kaçmasını istemez. Yani eğlencesinin tam anlamıyla devam etmesini ister. Yani ona bir iş çıksın istemez, bir konu çıksın istemez. Mesela babası yaşlıysa alır düşkünler yurduna koyuyor. O kadar. Mesela hastaysa götürür bir, bir yere atar bir köşeye. Yani bunu yapar demiyorum da bazı buna benzer vakaların şeyinde e, bu e, tip insanlara rastlıyoruz. Bunu ne yapacağını biz bilmiyoruz. Bakalım bunun sonu nasıl olacak. Tabii. Ama biz mesela öyle bir şey olmuş olsa biz o oldu demeyiz. Su testi su yolunda kırıldı demeyiz. Değil mi? Allah rahmet etsin denir.
İnşallah.
Evet. Bu ruh işte materyalist eğitimin, Darwinist eğitimin bize getirdiği bir sonuç. Egoist, bencil, kendini düşünen, eğlencesine, çıkarına e, zarar geldiğinde de çok acımasız olan bir üslup. Bunun birçok versiyonlarını siz sokaklarda görürsünüz. Yani ben şimdi Hıncal Uluç da aynısını yapar demiyorum ama akıl almaz anormallikler yapanlar var. Yani öyle materyalist kafayla bakıp da. Bir de su testisi nasıl oluyorsa su. Mesela bunun da başına bayağı bir işler geldi. Hiç kimse o olsun demedi. Boynuna bir, bir şey taktı çıktı ortaya. Değil mi? Bilmem başka dertlerden, belalarla karşılaştı. Kimse o olsun demedi. Herkes geçmiş olsun dediler, değil mi? Allah'tan sağlık dilediler.